Alex. Alex iyi misin?
Değilim galiba Ramiz Ağa.
Gel, gel bakalım. Egrittir başını bakalım. Oh, şişmiş. Söyle bakalım. Hak ettin mi etmedin mi?
Ramiz Ağa.
Alex, ben rahmetli babanı çok iyi tanırdım. Çok iyi arkadaştık gençlikte. Ya ikimiz sık sık Mercanlar köyüne giderdik. Sor bakalım niçin?
Niçin Ramiz Ağa?
İkimizin de birer yavuklusu var idi o köyde. Benimki Fatma. Fatmalar o vakitler o köyde oturuyorlardı. Şimdi babacığınla giderdik o köye. Böyle bana işaret ederdi. Ben de hemen Fatmaların evinin önüne "Sütçü! Sütçü geldi!" der demez Fatma baldır küldür inerdi merdivenlerden, elinde tenceresi. Ben onu görürdüm böyle, ona baka kalırdım. Bakarken sütü de tükerdim yerlere.
Ramiz Ağa niçin anlatırsın bana bunları?
Sözümü kesme de dinle. Sonra biz ailecek gittik. İstedik Fatma'yı anasından babasından Allah'ın emri, peygamberin kavliyle ve evlendik. Babacığın o gün bana dedi ki, Ramiz dedi, darısı benim başıma.
Ne ya? Benim annem o köyden değildi ki be Ramiz Ağa.
O kız senin annen değildi Alex.
Ben bilmem bunu.
O kızın adı Ayşe'ydi. Zavallı Ayşe. Zavallı babacığım. Onlarınki imkansız bir aşk idi Alex. Olmazdı. Olamazdı. Ayşe'yi vurduklarında 18'inde bile değildi. Babacığını vurduklarında senin yaşında bile değildi Alex.
Babamı vurduklarında mı?
Vurduklarında, evet. Alex, bak iyi dinle beni. Ben ne Zarife'yi ne de seni kefenlere sarılı görmek istemeyim. Anladın mı beni?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.